Selamünaleyküm. Palio Siena Albea alternatör kayışı tarafı, yani aracın sağ tarafında alternatör kayışını, rulmanlarını suya karşı koruyan alternatör kayış koruma kapağı diye geçen parçamız. Palio Siena Albea'da çeşitli çıkar. Bunu aracın şase numarasını bize bildirdiğiniz zaman araçta hangisinin kullanıldığını WhatsApp üzerinden iletişim kurarsanız size söyleriz. Sitede iki çeşidi de mevcut. Bu bir çeşidi. Şimdi tek tek her birine video çekiyorum. Her birinin altına ürünleri, videolarını ekliyorum. Tek yapmanız gereken, alacaksanız kodu beş yüz on dokuz seksen dokuz dört yüz otuz beş olan ürün bu. Bize şase numarasını bildirdiğinizde araca uyumlu uy-, olup olmadığını WhatsApp yoluyla öğrenebilirsiniz. Orijinal alternatör kayışının koruma kapağı.